Merhaba arkadaşlar, biz kayıyoruz. Oyun oynuyoruz biz.
İşte.
Çadıra mı gidelim anneciğim? Evet hadi çadırımızda da oyun oynayalım biraz. Aa! Ne var bakayım ben orada? Yaşlı cadı teyze çadırımıza girmiş arkadaşlar. Ahsen dur dur korkma. Plan yapalım. Yaşlı cadı teyzeyi oradan çıkarmamız lazım. Hadi gel oradan çık diyelim bakalım çıkacak mı gel. Bir söyleyelim bakalım yaşlı cadı teyze.
Çiçek. Çiçek.
Yaşlı cadı teyze evden çık mı diyorsun anneciğim sen?
Çiçeğini
Kimin çadırı bu?
Benim o benim. Hepten.
Bu sizin çadırınız değil mi anneciğim?
Ee, kendine
Kimin çadırı bu?
Benim.
Yaşlı cadı teyze çadırdan çıkar mısın? Anneciğim yaşlı cadı teyze çadırdan çıkmıyor. Onu kandırmamız lazım. Bence biz ne yapalım biliyor musun? Yaşlı cadı teyzeye çikolata verirsek bence çadırdan çıkar. Ona çikolata verelim. Hadi gelin. Hadi çikolata alalım mutfaktan. Bekle, bekle anneciğim buraya geç. Ahsen sen de buraya geç. Geç anneciğim. Bekleyin. Bak bunu yaşlı cadı teyzeye verelim tamam mı? Bir tane sen al. Bir tane de sen al anneciğim. Bekleyin ama beni, beni de bekleyin. Ben de çok korkuyorum. Beni de bekleyin.
Ben de bitti.
Evet. Yaşlı cadı teyze bu çikolataları al. Evden çık tamam mı?
Ben
Kabul etti.
Çiçek.
Yaşlı cadı teyze çıkıyor evden.
Çıkıyor.
Evet.
Anne çok hasta.
Evet çikolataları aldı gidiyor.
Gidiyor.
Yaşlı cadı teyze dur. Yaşlı cadı teyze sana bir şey söyleyeceğiz. Bir daha bizim evimize gelme. Biz senden çok korkuyoruz tamam mı? Tamam dedi yaşlı cadı. Bunun da sözüne hiç güven olmuyor ama. Aç anneciğim kapıyı.
Çiçek.
Bay bay yap anne.
Bye.
Kapat kapıyı Serra kapat.
Çiçek geldi. Anne yok bir çiçek.
Gitti değil mi anneciğim?
Anne çiçek.
Arkadaşlar biz yaşlı cadı teyzeyi kovduk.
Buldum.